Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bugün böyle değişik bir videodayız. Çünkü doktordan çıktım, arabaya doğru yürürken daha da fazla zaman kaybetmek istemedim. Arabayı kullanırken kaçırmayalım diye Merkez Bankası 100 baz puanlık bir indirim yaptı. Beklentilerle paralel denildi ama yine de çok yüksek. Ve benim söylediğim 200 baz puanı yapmış olsaydı artık Aralık'ta pas geçmeye başlayacaktı. Ama yapılan açıklamada da şu söylendi: sınırlı Aralık, sınırlı alan Aralık'ta tamamlanacak. Yani Aralık'ta da bir 100 baz puanlık daha bir indirimle karşılaşacağız gibi gözüküyor. Bu da şimdi doları ilk başta beklentilerle paralel haberleri atıldı diye ufak bir rahatlama olmuştu. Emin olun o aradaki 10 kuruşta bile çok ciddi bir şeyler kazananlar falan olmuştur. Tabi böyle olunca da şurada durayım da konuşayım. Böyle ve kazananlar olmuştur. Burada da şu anda 10.78, yani ben bu yayını açmadan önce 10.78'lik bir dolar kuruyla karşılaştım. Şu anda bugün elinizde 100 dolar tutuyorsanız 1000 liranın üzerinde bir para tutuyorsunuz. İnanılmaz bir şey. Bu işin ham maddesi aramalı, her şeyi var. 11'i aşacak, 11 kritik eşik sayılmaz. 12 biraz daha kritik bir eşiktir. Ha, oraya gitmeyecek mi? Mutlaka gidecek. Borsa bir ara arttı, 1710'a kadar çıkmıştı. Yani bunu zaten biliyorsunuz, net hata noksanlarını içeriye doğru fonluyorlar. Kriptolarla ilgili altına baktığınızda altın genel olarak dünyadaki enflasyon endişesinden dolayı zaten gündemde. Ama şu anda bakın 10.84'müş. Aşağıdan birisi yazdı. Lütfen siz beni yazın. Kriptolar niye çıkmıyor? Çünkü Amerika'da çok ciddi anlamda stabil coinler ve kriptolar üzerinde bir düzenlemenin gelmesi konuşuluyor. Nitekim gelişmekte olan piyasalar, yani Hindistan gibi, Kamboçya gibi, Yeni Zelanda gibi, Brezilya gibi, El Salvador gibi bazı ülkeler çok fazla aradan kendilerine yer bulamayınca demişler ki Bitcoin'i rezervimiz haline getirelim. Ama onlar da yavaş yavaş geri çekiliyorlar. Ama Amerika'nın düzenleme yapacağı, Amerika'nın o paketinde 1.2 trilyon dolarlık paketinde 10 bin doların üzerinde gelir elde ediyorsanız eğer ki hani şeye söylemek zorundasınız, bizim SPK'mız olan SEC'e söylemek zorundasınız diye. O yüzden hani orada bir çıkış olmaz. Düzeltme ayın sonuna kadar tamamlanır, hiç problem değil. Ama düzeltme diyorum, düzenleme daha gelmeyecek. Çünkü daha Biden'ın geçirmek istediği bir iki tane daha şey var. Ve Covid tekrar 8'den sonra Avrupa ülkelerinin bazılarının tekrar kapanma başladı. Covid de şimdi gene Pfizer'e döndü günler. 19 Aralık'la 28 Ocak arasında altında sert artışlar olabilir ve altın zaten bence 2000 doları tekrar deneyecek.
Burada birazcık altın kripto yenmiş gibi gözüküyor enflasyondan dolayı ama hiç endişelenecek bir şey yok. Kripto zaten hareketliliğini sürdürecek. Bu şimdi haberleri bekliyor. Şimdi bir ayı sezonu, bir insanların hacim. Ne demiştim? Şöyle söyleyeyim. Hacimlerde ciddi problemler olursa, yani bir boğa sezonunda olduğumuzda 100 milyon doların üzerinde işlem olmalı diyorduk ya. 12, 13, 27, 26 falan görüyorsanız eğer, o zaman sizi bezdirme politikası vardı. Sıçramadan önceki silkelemedesiniz diye. Aynı şey şu an gerçekleşiyor. Hiç problem değil ama Metaverse ile ilgili gelecek vadeden bazı böyle artık konuşmalar başladı. AVAX, Solana, aslında şuna, AVAX ve Solana bence Ethereum'a ve Bitcoin'e rakip olacakmış gibi gözüküyor. Şu bize gösteriyor şunu. Aslında kripto yatırımcısı nereden daha ucuz bir şekilde bir şeyleri halledebilirse, nereden bir kar elde edebileceğine inanıyorsa oraya gidiyor. Yani çok fazla bir fanı değil, Bitcoin'in de değil, Ethereum'un da değil. Ben Ethereum'un geleceğine güvendiğim için soğuk cüzdanda her zaman bir lokma da olsa Ethereum bekletirim ama diğer taraftan baktığımız zaman AVAX ve Solana kendi ağlarını ucuzca halledebildikleri için ciddi anlamda artışı göğüsleyeceklermiş gibi gözüküyor. Mana, Sand, Axis, Gaming yani oyunlar ve NFT'leri fonlayan kripto paralar geleceğin parası olacak gibi gözüküyor. O yüzden Shib'miş, Doge'muş, efendim X, Y, Q, Z bilmem ne isimli kriptolardansa birazcık daha gelecek vadedenleri konuşmak mantıklı. Mana, Sand, TLM, Axis bunlar değerli olarak karşımızda. Dediğim gibi gerçekten NFT'leri ve Metaverse'leri destekleyenler öne çıkacaklar. Ama yine de bankacılık sektöründe çözüm getirenler öne çıkacaklar. Mart ayından veya işte Şubat ayından, Mart, Nisan gibi diyeyim, kripto paralar uyumaya geçecekler. Çünkü şeye kadar, halving'e kadar, 2024 halving'ine kadar uykuya geçecekler ve 2025 yılında da biz 1 milyon dolarlık Bitcoin'le başlayacağız. Tabii altcoin'ler de yanında gelecek. Ama bugün dolar gündemimizde öğlen 3'ten sonra, yani işte bir 15-20 dakika sonraki kapanmalar önemli. Bu kapanış nerede kapanıyor bu önemli. SHIB ve Doge'da sert artışlar olursa anlayın ki Bitcoin'i rekora doğru çekecekler. Benim ay sonuna doğru artış bekliyorum. Dediğim gibi merkeziyetsiz borsalar Çin'den gelecek olan haberlerle tekrar artabilir. One Inch, FET, Phantom, Uni, Sushi bunlar mantıklı alımlar.
Tekrardan başınız sağ olsun.
Ama Mana, Sand, TLM ve Axie Infinity'nin coinlerini bence tutup unutmak mantıklı olabilir diyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beklentilerinizi paylaşmayı unutmayın ki ona göre hareket edelim. Şu anda karşıdan karşıya geçiyorum. Bakalım ezilmeden geçiyorum. Dediğim gibi güzel bir hareketlilik var. Aralık ayında da tekrar bir faiz indirimi gerçekleşecek. Ben 200 baz puanla sert bir anda bitirirler demiştim. Anladığım kadarıyla piyasada herhalde bir şekilde kazanmasını istedikleri insanlar var. O yüzden de burada artış, burada indirim tekrar sürecek. Dolar kurunda 10.80'in üzerinde öğlen 3'ten sonra bir kapatma yaparsa 11-11.50'lerde oynatacak. Şöyle söyleyeyim, ara madde, ham madde, enflasyon gibi kurlarda bu kadar dışarıya bağımlıyken ne yapılıyor anlamadım. Ama herhalde aradaki o yüzde, biliyorsunuz biz ihracat yaptığımızda bile %70'i ithal mallardan yapıyoruz. Biz aslında o aradaki %30 için ihracat yapıyormuşuz gibi gözüküyor. Bakalım Neler olacak ama ben artık hani bir umursama, bir işte Merkez Bankası'nın dışındaki efendime söyleyeyim ekonomi yönetimine dair de herhangi birinin söz sahibi olduğunu düşünmüyorum. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan bu faiz indiriminin geleceğini zaten sinyalini verdi. Ben faize karşıyım dedi. Hatta iş adamlarını da suçladı. Ama kimse bu şekillerde bir faiz, bir kredi kullanmaz diyorum. Gün içerisinde yeni yayınlar açacağım. Oldukça hareketli. Görüşmek üzere. Bu arada da kripto ile ilgili, filtrem nasıl arkaya düştü. Arkadan ışık gelince. Bu arada da şöyle söyleyeyim size, şöyle döneyim de. Şöyle döneyim de daha böyle rahat görebilelim. Şöyle söyleyeyim size, USDT'de kalmak mantıklı olabilir. Ona da lütfen bir dikkat edin diyorum. Görüşmek üzere.